Merhabalar arkadaşlar. Kripto para borsaları genellikle Borsa İstanbul'dan hisse alırken ödenen borsa komisyonlarından çok daha az komisyon alır. Bu komisyonu bir kişinin referans linkinden üye olarak iyice düşürebilirsiniz. En büyük kripto borsası olan Binance'e üye olurken video açıklamasındaki linkten üye olursanız yüzde on komisyon indirimi alacaksınız. Binance, Binance ve T R Binance olarak ikiye ayrılıyor. İkisine de hesap açarak bağlayabiliyorsunuz bu hesapları. T R Binance'de çok daha az coin listeli ve vadeli işlemlerde olmadığından global hesabı kullanmak aslında daha elverişli. Ek olarak M E X C borsasındaki referans linkimi de video açıklamasında bulabilirsiniz. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyelim kanala. Bugün bir Odaş incelemesi yapacağız beraber. Biliyorsunuz ki önceden proje tadında hissemizdi bizim Odaş. E, bu seriye dahil ettiğimiz bir hisseydi. Ondan sonra buradaki altı, herhalde altı otuz kısımlarından falan çıkarmıştık hissemizi, e, bu grup içerisinden. Ve hisse sonrasında da gayet agresif bir şekilde artmaya devam ederek, e, bu enerji hisselerindeki yükselişi, o rüzgarı da arkasına alarak, biliyorsunuz dünya içerisinde şu an arızalı bir konu, enerji konusu. E, bu rüzgarı da arkasına alarak aslına bakarsanız beklentileri de aşarak üstüne gitti. Çok sert yerlere gitti yani yukarıya doğru. Ee, tabii ki bu bizim için önem arz eden bir şey değil. Biz çünkü buradaki bir otuz fiyatından bu arkadaşı maliyetlenerek taşımıştık. Ee, ve sadece bir hafta gibi kısa bir süre taşıyarak ardından burada neredeyse beş katına bir yükseliş yaşamıştı, gitmişti hissemiz. Yani kanal içerisinde paylaştığımız, özellikle proje tadında olarak paylaştığımız hisselerden belki de en başarılısı oldu Odaş. Ee, burada gördüğümüz şey aslında daha öncesinde de gördüğümüz bir yapıydı ve bu yüzden proje tadında olarak biz lanse etmiştik, bunu söylemiştik. Ve burada aynı şekilde buradaki büyük bir fincan kulp içerisinde buradaki dirençler, noktalar, e, burada kanal noktaları olması, dirençleri olması, bu noktalara doğru gidebilecek bir durum olması ve özellikle zaten, e, biliyorsunuz ben beş otuz gibi fiyatlardan aslında hedeflenerek söylemiştim ve sonrasında bunu altı yirmi bölgesine revize etmiştim. Çok hızlı bir şekilde buraya, e, bu noktalara doğru geldiğimiz için ve altı otuz yani o kısımdan, e, proje tadında olmasını bıraktığım halde, hani bu listeden çıkarttığım halde şunu da söylemiştim. yedi kırka kadar, hatta buradaki sekiz yirmi bölgesine kadar aslında önünde pek bir şey yok. Daha da gidebilir yani rahat bir şekilde diye söylemiştim. Ki ise de gitmişti. Yani burada sadece bizim, e, hedef gösterdiğimiz yer, hedef olarak söylediğimiz noktaya ulaşıldığı için, e, proje tadında olarak kaldırmıştım.
Bu ODAŞ'ın mesela önceki e, benzeyen grafiği biliyorsunuz kristaldi. Yine çok benzer bir yapı var dikkat ederseniz. Şu andaki proje tadında hissemiz ise Datagate. Yine benzer bir durum var. Daha kulp bile kırılmadı bu hissede arkadaşlar. Yani bu nokta e, daha hedef noktasına gitmedi. otuz iki otuz beş gibi bir noktalara doğru e, bu da hedef göstererek gidebilir. ODAŞ'taki gibi agresif bir artış vesaire falan değil de daha mütevazi, daha kendince bir hareket yapacağını öngörüyorum. Dediğim gibi Odaş çok e, rüzgarı arkasına alarak çok e, dönemin trendine uyarak gitti aslına bakarsanız. Kendi içerisinde de kuvvetli bir hareket sağlayıp. E, yani Datagate'in kendisine ait bir video çektim. Ona bakarsanız zaten genişçe bahsediyorum. E, neden bu hissenin en az yani Odaş kadar başarılı olamayacağını, onun kadar yükselemeyeceğini. Yani yine de yükselebilir tabii ki ama bir onun kadar olmayabilir. Neyse, mevcut proje tadındamız da o. Bunu da söylemiş olayım. Şu andaki Odaş durumunu inceleyelim beraber arkadaşlar. Bakın buradaki trendin artık üst noktalarına doğru gelindiğinde ben yavaştan uyarmaya başlamıştım aslında. altı yirmi bölgelerini özellikle geçtikten sonra çok güzel. Burası güzel bir destek haline getirildi demiştik sonraki hareketler için. Ama e, buradaki trend direnci bizim için e, önem arz ediyordu arkadaşlar ve denk geldiği yer yedi doksan civarlarıydı. Şimdi pek çok boğadaki hisse biliyorsunuz. Çok kuvvetli bir sert boğalar geçiren hisseler e, tam bu trend dirençlerine milimetrik temas etmek yerine onun hemen bir üstündeki noktadan dönmeye uygun görürler. Mesela bugün anlattığım e, yine başka bir videoda sizin görebileceğiniz Sasa. Sasa için de aynı. yüz altmış civarlarındaydı buradaki trend direnci. Ama üstündeki şuradaki yüz seksen yedideki dirençten döndü ve şu anda taban taban gidiyor. Ee, bu şekilde bahsettiğim gibi genellikle e, bizim gördüğümüz yapı budur. O yüzden yavaştan uyarmaya başlamıştım ben insanları ve demiştim ki buradaki sekiz yirmi sekiz otuz aralığına bir dikkat edelim arkadaşlar. Hani buranın aşılması halinde de önümüzdeki dirençler, bakın burada dokuz sıfır üçte uzun vade fibo var, dokuz altmış üçte de kısa vade fibo var. Bakın nereden dönmüşüz? Yani bu zaman içerisinde günlük grafikteyim şu an. dört saate alalım. Bu üç oldu, dört yapalım onu. Bakın nereden dönmüşüz? Milimetrik yani artık. Burada gayet güzel bir teknik çalışması var. Ve ardından buradan düşüş yedikten sonra aşağı doğru geldikten sonra ben dedim ki buradaki sekiz otuz bölgesinden tutunsak çok güzel olur. Çünkü e, tam böyle yükseliş tadında olur. Şuraya da fitil bırakırız buradaki e, trende. Ondan sonra yukarı kırarız, mis gibi olur. Harika yükseliş formasyonu, harika yapı. E, çok hoş olur diye söylemiştik. Hissemiz bunu yapmamıştı. E, bir defa buradaki trendin altına kırdı. Ben burada bir uyardım zaten.
Bu trendin altı sıkıntı. Yani bu noktanın altı sıkıntı. Özellikle ve özellikle buradaki yedi kırk desteği kırılırsa o zaman aşağı doğru yön değiştirir yani. Hisse nasıl sert bir şekilde yukarı gittiyse bu defa da sert bir şekilde aşağı gelmeye başlar diye söylemiştim. Neyse ki hisse buradaki yedi kırk noktasını aşağı kırmadı. Çünkü bakın söylüyorum açık net. yedi kırk bölgesi kırılmış olsa şu altı yirmiye kadar bir şey yoktu yani önünde. Gayet boş bir şekilde bildiğin serbest düşüş. Yani bungee jumping yapıyorlar ya, aynı onun gibi düşerdi yani. Ee, bu gibi ara bölgeler, bu gibi boş bölgelere dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çok sert hareketler olabiliyor gerçekten de. Neyse ki hisse bunu yapmadı. Ardından biraz çabayla, biraz uğraşarak buradaki sekiz yirminin üzerine attı ki gayet pozitif bir durumdu bu. Hele ki burada tutunduktan sonra bu sekiz otuz bölgesinde tutunursa bizim için gerçekten de olumlu bir pozisyondu. Bunu Twitter üzerinden yaptığım paylaşımlarda da zaten belirtmiştim, söylemiştim. Ee, bu noktaların önemini. Dediğim gibi şurada olsa daha da güzel olurdu. Hani artık en ideal, en ideal yükseliş hali olurdu. Hisse biraz daha salladı, biraz daha silkeledi. Korkuttu, yalan yok. Yani bu bölgenin altına kırsa dediğim gibi arıza büyüktü yani. Ama kırmadı, yukarıya doğru devam etti ve buranın üzerine çıktı. Ondan sonra gayet güzel, gayet nizami. Bakın Fibo noktalarına çok güzel uyuyor hisse. Bu noktaya doğru, buradaki dokuz sıfır yedi noktasına doğru gidiş, buradan dönüş, ondan sonra sert yukarıya kırılımla beraber bakın bu noktaya doğru geldik. Bir tek burada yaptığı zirvede bir şeye dokunmadan etmeden düşmüş arkadaş. Ee, burada bir hani hedef bölgesine gitme vesaire görmemişiz. Buradan da güzel bir şekilde mal boşaltılıvermiş. Şimdi burada bulunduğumuz yerde arkadaşlar şuradaki desteğe doğru bir yanlamıyor, yani yanlıyor yanlıyor gibiyiz. Ee, bu noktada tutunmaya çalışıyor gibiyiz. Neresi burası? dört saatliği aldık diye gösteremiyoruz tabii. Günlüğe geri alalım. Bakın buradaki uzun vade Fibonacci'miz bizim on doksan dörde denk geliyordu. Bu bölgeye doğru yavaş yavaş hani ben burada durayım, buradan artık yeniden yön değiştireyim der gibi bir hali var. Altına kırarsa, yani bu noktada e, çok yukarı bir yere gidemediğimiz için buradaki iki altı yüz on sekiz uzun vade Fibonacci direncine gidemediğimiz için ne kısada ne orta vadede hani bir yere dokunmadan döndüğümüz için e, buralar önemli gerçekten. Bu on doksan dörtte tutunması e, önemli olacaktır. Buranın altına salarsa biraz daha e, nasıl diyelim daha alt destek noktalarını bir deneyebilir arkadaşlar. Özellikle de buradaki e, bu dokuz altmış üç bölgesinin e, uyulması çok önemli. Buranın altına gitmese bence güzel olur. Altına geldi diyelim. E, bu noktaya doğru geldik diyelim. Bence kesinlikle ve kesinlikle buradaki sekiz otuz bölgesinin altına kırılırsa dikkat edilmelidir. Hissenin e, belki de bir e, tepe noktası oluşturup artık yani Tabii ki hisse sonuçta çok belirli bir yerden dönmeye de bilir. E, ve bu noktadan çok ciddi bir şekilde primlendiğini, değerlendiğini unutmadan e, buradaki bölgenin kırılması gerçekten bizim için önem arz eder. Bence hatta ve hatta görüp arttırıyorum. Buradaki dokuz altmış üç kırılırsa e, burada dokuz sıfır beş noktası var ya, buranın altına iniyor muyuz, inmiyor muyuz diye bence bir e, bakılmalı. Buranın altına inilirse bu bizim için bir e, belirteç olmalı, bir indikatör olmalı, yön gösterici olmalı. E, sonrasında bu sekiz sıfır beşin yani pardon sekiz sıfır beş diyorum, sekiz yirmi sekiz otuz aralığı var ya, burada tutunacak mı diye beklemekten ziyade hani buranın altına kırarsak e, bir temkinli olmakta ben fayda görüyorum açıkçası. E, mevcut durumumuz budur arkadaşlar. Destek direnç noktaları bunlar. Yani önemli destek noktası şu anda kırılıp kırılmaması bizim için önem arz edecek nokta dediğim gibi buradaki dokuz altmış üç noktası bir. İkinci önemli nokta buradaki on doksan dört bakın. Şu anda üzerinde kalmaya etmeye çalışıyor ise yani bu noktada düşüşünü durdurma e, hareketleri yapmaya çalışıyor. Ama buradaki fitil biraz sıkıntılı. E, çok da altına doğru atılmış edilmiş. Şu anda da biraz zorlanıyor gibi yani e, bir alım gelmezse altına doğru kıracak gibi bu on doksan dört bölgesinin. E, özellikle burada e, şu gibi noktalara temas etmemesi, yani buradaki on üç otuz yediye de ise derim ki ha buradaki e, orta vade Fibo'dan dönmüş. Ya da on dört otuz dokuza gelse derim çok normal abi, uzun vade Fibo direncine değmiş. Şu anda öyle bir durum yok. Ne kadar uyumlu olduğunu, ne kadar tekniğe uyduğunu görüyorsunuz. Şu anda e, çok da bir şey olmadığı halde bu noktadan dönüş görmüşüz. on iki buçuk bölgesinden dönüş görmüşüz. O yüzden biraz temkinli bir şekilde izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Bahsettiğim noktalar anahtar olacaktır önümüzdeki günler içerisinde arkadaşlar. Böyle söylemiş olayım. Sizlerin merak ettiği, düşündüğü, aklına gelen bir soru olursa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Benim söylemeyi unuttuğum veya. Ee, epeydir video gelmiyor. Epeydir video çekemiyorum. Ee, şahsi yoğunluklardan, iş yoğunluğundan vesaire. Ee, benim için de güzel oldu gerçekten bugün video çekmek. Şöyle toplu bir bakayım dedim üç dört tane hisseye. Dediğim gibi benim artık zamanla beraber unuttuğum ettiğim bir şey olduysa söylemeyi siz bana hatırlatın arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.